Tekerlekli ev ilk yolculuğu için artık hazırdı. Bulunması gereken yer olan doğaya gidecekti. Ama öncelikle ziyaretçileri için fuara geldi. İzmir'den yola çıktı, tam 500 kilometre sonunda İstanbul'a vardı. Gelin hep beraber bu küçük yaşam alanını yakından inceleyelim. Ev hakkındaki düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Yorum yapmayı unutmayın.
İnsanların minimalist yaşama olan ilgisi arttıkça küçük evlerin tanıtıldığı fuarlar da artmaya başladı. Doğada yaşam alternatiflerinin bir arada olduğu, hepsini yakından görebileceğiniz harika bir kamp karavan fuarındayım bugün. Yanımda Aytunç Bey var. Arkamızda şirin bir şirin, tekerlekli mini minnacık bir tiny house var.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz de videoma hoş geldiniz Aytunç Bey.
<laughs> Çok sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz. İşte fuardayız. Katılımcıları bekliyoruz.
İlgi yüksek mi?
İlgi yüksek. Standımız epey ilgi çekiyor. İnsanların malum pandemiden dolayı da bu tür ürünlere ilgisi yüksek. Yardımcı olmaya çalışıyoruz biz de burada.
İlk sorumla başlıyorum Aytunç Bey.
Buyurun.
Tekerlekli küçük eviniz gibi ismi de çok şık, çok şirin, Teeny Weeny. Bir Teeny Weeny mi olsun isterdim ben. <laughs> Bu isim nereden geliyor, ne demek?
Bu isim İngilizce'de kullanılan bir betimleme. Ufacık tefecik anlamına geliyor. Biz de ürünümüze yakıştığı için kullanmak istedik.
Mini minnacık, ufacık tefecik.
Aynen.
Ufacık tefecik diyoruz. Peki metrekaresi ne kadar?
Bu 21 metrekarelik bir ürün. Farklı modellerimiz var. Burada fuar için bu ürünü getirdik.
Hı hı.
Bunu kullanıyoruz. Boyutu da 6 metre.
Uzunluğu 6 metre, eni 2,90, 2,50.
Evet. Genişlik 2,50. 2,50. Yüksekliğimiz de 4 metre.
Dış tasarımda nelerden etkilendiniz? Neler sizin için öncelikliydi?
Biz dış tasarımda doğal bir ürün olması açısından ahşap kullanmak istedik. Ürünün su izolasyonu için çatı sisteminde kenet metal kullandık. Dış mekanda ise termovut bir fin çamı kullandık.
Finçamı zaten bu işte en iyilerden bir tanesi değil mi?
Aynen. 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 Atmosferik koşullara dayanımı açısından termovut işlemi yapıldığı için uzun yıllar hizmet etmesinde bir sıkıntı olmayan bir malzeme. Yapıda bir renk bütünlüğü yakalamak adına bir takım detaylar yaptık. Kendi şasemizi ürettik. Bu şasenin şöyle bir özelliği var. Çamurluk oyuntuları yaptığımız için şase yere çok yakın. Yere çok yakın olduğu için aşağı yukarı 35-40 santim gibi bir yükseklikle eve çıkabiliyorsunuz.
O kadar önemli ki o.
Evet.
Yani aslında şuna da değinelim, orada ekstra bir yükseklik yakaladınız.
Evet, evet.
Onu atlamayalım. O kadar önemli bir detay ki arkadaşlar. Bence Müthiş olmuş gerçekten.
Bu yüksekliğin bize avantajını siz biliyorsunuz.
Ben
Biz de izleyenlere anlatalım.
biliyorum.
Yere ne kadar yaklaşırsak loft katımız o kadar ferah olabiliyor. Çünkü karayolları yönetmeliği gereği zeminden 4 metreye izin verildiğinden şaseyi ne kadar alçak yaparsanız yükseklikte iç mekanda hacminiz o kadar artmış oluyor.
Küçük evlerde en fazla sorulan sorulardan bir tanesini yönelteceğim size.
Evet.
Altyapı ve elektrik sorunu. Nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, ben önce altyapıdan bahsedeyim. Bu üründe çeki başlığı olsun, dingiller olsun, diğer denge ayakları olsun komple Alko ile çalıştık. Alko bilinen standartlarda, uluslararası normlarda başınızı ağrıtmayacak bir sistem. Biz de onu seçtik. Biz ürünümüzde görselliğe çok önem verdiğimiz için burada özel bir pano yaptırdık. Bu panonun içerisinde elektrik ünitemiz ve klima dış ünitemiz var. Şu anda klima dış ünitemiz bunun içerisinde. Elektrik panomuz da burada. Ben açayım. Burada. Şimdi bunun içerisine elektrik bağlantısını yapıyoruz. Bu kilitli sistem olduğu için dışarıdan herhangi bir müdahale olamıyor. Bunu kapatıp anahtarı çektiğinizde panonuza kimse müdahale edemiyor. Aynı şekilde dış üniteniz de emniyete alınmış oluyor.
Bu evin eşsiz bir özelliği var arkadaşlar. Ben biliyorum ama size Aytunç Bey anlatsın istiyorum.
Tabii ki. Şimdi biz bu yapıda bir römork oluşturduk. Galvanizli sıcak daldırma galvaniz bir römork oluşturduk. Bunun üstüne de monoblok komple kaynaklı bir kabin oluşturduk. Ve bu iki kabin istendiği takdirde birbirinden ayrılıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor?
Sizin ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor?
Şöyle aktarayım.
<laughs>
Sizin tekerlekli bir eve ihtiyacınız yok. Ben ruhsatla, imarla vesaireyle bir işim yok. Sadece ben kabini almak istiyorum. Çok hoşuma gitti. Ben bunu nasıl temin edebilirim? Bana römork yapmayın dediğinizde ben römorkumun üstünde getiriyorum eve. Sizin bahçenizin üstünde krikolarla indiriyorum. Römorkumu alıp geri geliyorum.
Yani tekerlek kısmını alıp geri gidiyor.
Aynen. Aynen.
Aytunç Bey, bu arada Teeny Weeny'yi ziyaret etmek isteyenler için showroom'unuz nerede?
Üretimimiz İzmir'de, irtibat ofisimizde Bayraklı Folkart Towers'ta. İnternet sitemizden de adres bilgilerimize ulaşabilirler. Bizi ziyaret ederlerse bizi çok mutlu ederler.
O zaman ziyaret edebileceğiniz iletişim bilgilerini hemen açıklamalar kısmına ekliyorum arkadaşlar. Teeny Weeny'ye oradan ulaşabilirsiniz. Peki Aytunç Bey, evin dış tasarımında iddialı olduğunuz kadar iç tasarımında da iddialı mısınız?
Beraber bakalım mı?
Hadi bakalım.
Buyurun.
Pencereleriniz sizi çevrenin ve doğanın güzelliğiyle bütünleştirir. İşte bu yüzden büyük pencereler evi daha geniş ve aydınlık gösterir.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Siz de bu küçük evinizde, bu küçük metrekareli evinizde oldukça büyük pencereler kullanmışsınız.
Özellikle burada oturup manzaranın keyfini çıkartabileceğiniz bir alan yaratmak istedim.
Ben şöyle bir şey hayal ettim. Salebimi almışım. Dışarıdan lapa lapa kar yağıyor.
Evet.
Tam olarak şu köşe koltuğa, L koltuğa oturdum. Ayaklarımı da uzattım. Hem sol tarafımdan hem de karşı tarafımdan lapa lapa yağan kar manzarasını izliyorum.
Müthiş bir manzara önünüzde. Evet.
Çok güzel değil mi?
Bence de.
<laughs> Evin iç cephesinde aslında ağırlıklı olarak beyaz renk kullanmışsınız.
Kesinlikle.
Beyaz renk evet evi aydınlık göstermesi adına en doğru renklerden bir tanesi ama biraz da soğukluk katabiliyor farklı renklerle ambiyans oluşturulmadığı takdirde.
Kesinlikle.
Bundan dolayı olacağını tahmin ediyorum. Bu cephede çıtalar kullanarak bu bölümü hareketlendirmişsiniz.
Kesinlikle renk bütünlüğünü sağlamak adına hem birazcık renk olsun hem birazcık ambiyans olsun. Ahşabı ben çok seviyorum. Ahşabı çok fazla kullanmayı sevmiyorum ama mesela her yere ahşap rengi yapmak beni sıkıyor.
Ben de seviyorum.
Ben bunu üründe de kullanmak istemedim. O yüzden böyle bir seçim yaptık. Tatlı tatlı araları biraz serpiştirdik yani.
Evet. Evet, çok sıcak göstermiş. Resmen gerçekten kendi fikrimi söylüyorum.
Sağ olun.
Sıcacık bir yuva ambiyansı var evin içinde gerçekten. Peki Aytunç Bey, bir teeny weeny satın almak isteyenlere neler veriyorsunuz?
Şimdi biz tasarım olarak burada minimum eşyayla maksimum çözüm hedefledik. Çok fazla opsiyon, her yerde bir açılan raflar, dolaplar vesaireler koymak istemedik. İnsanların burada nefes alacağı, kendini ferah hissedeceği, kafasını bir yere çarpmadan dolaşabileceği bir ortam yaratmaya çalıştık. Gerçekten ev gibi olsun istedik. Bunun içerisine mesela evde kullandığınız bütün beyaz eşyaları biz eklemeye çalıştık. İşte bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı, fırın, şofben, ocak, aspiratör, işte klima, televizyon, yani normalde evde kullandığınız her şeyi buna adapte edebiliyorsunuz. Bunlar tabii bütün hepsine altyapı olarak biz size teslim ediyoruz. Cihazları isterseniz de opsiyon olarak hazırlayıp montajlı olarak da verebiliyoruz. Kullanmak istemeyenler de aynı cihazların olduğu yerlere dolap olarak kullanabiliyorlar.
Bunların yeri hali hazırda evde hazırlanmış bir şekilde teslim ediyorsunuz ama bu eşyaları vermiyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
Ankastre ürünler.
İstenirse montajlayıp ankastrelerle birlikte teslim edebiliyoruz.
Kişiye özel tasarım da yapıyorsunuz öyleyse.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Aa, harika. Gerçekten 365 gün yaşanılası evler mi Teeny Weeny'ler?
Evet, yani biz bunu sizinle konuşmuştuk ama isterseniz bir de şimdi şu anda biz evimizin içerisindeyiz. Bütün kapılarımız, pencerelerimiz kapalı. Fuardayız. Dışarıda güzel bir uğultumuz var. İzolasyon ses anlamında mesela ben kapıyı açayım.
Evet ve öğlen saatlerindeyiz bu arada.
Acaba... Evet.
Dışarıda müthiş bir yoğunluk var. Pencereden görüyorsunuzdur insanları.
Kapattığınızda net bir huzur bulabiliyorsunuz içeride.
Evet, gerçekten öyle. Müthiş bir ses izolasyonu var. Klima da çalışıyor. İçeride çok huzurlu bir ortam var.
Aynen.
Arkadaşlar bu evde burada bu var, şurada şu var şeklinde size göstermeyeceğim. Evin içerisi çok güzel. Diğer detaylara da geçebilmek, o detayları da size gösterebilmek adına hemen mutfağa doğru geçmek istiyorum. Tunç Bey, mutfak tezgahının hemen yan tarafında ışık düğmelerini görüyorum. Hepsini aynı yere konumlandırmışsınız. Niçin hepsi orada? Aslında kullanışlılık açısından kapıdan eve girdiğimiz anda evin her tarafında, evin diğer tarafındaki evet bütün ışıklara hakim olabilmek adına kullanışlı olmuş.
Şöyle. Hı hı. Bütün ışıklara komut edebiliyoruz.
Ama ben yatak odasındaysam, yani loft kattaysam buraya inip çıkıp mı ışığı açıp kapatacağım?
Hı hı. Şimdi şöyle özetleyelim. Burada mesela dış aydınlatmamız 4 cephe için ayrı ayrı. Her cepheyi ayrı ayrı yakıp söndürebiliyorsunuz.
Dört cephe derken arka taraf, yan taraf, ön taraf.
Aynen, aynen.
Ha, harika.
4 cephe için de aydınlatma koyduk. Hepsi burada kullanılabilmekte. Burada az önce salonu çekerken kullandığımız led de buradan yanıyor. Şu an üstümüzdeki aydınlatma da buradan yanıyor.
Çıtaların olduğu kısım.
Sadece loftun ışığı buradan yanmıyor. Loftun ışığı buradaki anahtardan yakıp yukarıdan söndürebiliyorsunuz.
Harika.
Evet.
Tamam, onu sormuştum, harika oldu. <laughs> Oldukça kullanışlı bir mutfak var burada.
Evet.
Aslında ankastre ürünleri görmüyoruz ama hepsinin yeri hazır.
Aynen, aynen.
Siz anlatabilir misiniz? Biraz önce videodan önce bana anlattığınız gibi.
Tabii. Şöyle özetleyelim.
<laughs>
Şimdi bizim burada gördüğümüz üründe ocağımız ve aspiratörümüz hazır vaziyette. Bu dolabın içerisinde LPG ile, yani bildiğimiz mutfak tüpüyle kullanılan bir şofben var. Bu tüp tesisatı için gömülü bir bakır boru hat oluşturduk. Hem şofbenimizi hem ocağımızı besliyor. Tüpümüzü tezgahın altına koyduğumuzda iki üründe de bunu kullanabiliyoruz.
Aynı zamanda sıcak su, ocağın yanı sıra sıcak su ihtiyacını da karşılamış oluyor.
Evet. Tabii ki buradaki sıcak suyumuz hem banyoya gidiyor, hem banyo lavabosuna gidiyor, hem mutfağa gidiyor.
Hem de mutfağa.
Yani evin her yerinde sıcak suyu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz.
Duşa da gidiyor.
Tabii ki. Diğer konu şu. Şimdi burada bir bulaşık makinesi konumlandırdık. Bunun için gerekli pis su gideri, işte elektrik bağlantısı, temiz su hepsi dolabın içerisinde mevcut. İstenildiği takdirde kapaklar alınıp buraya konulabiliyor.
Hı hı, yeri hazır.
Aynen. Aynı şekilde bu bölümde de bir fırın için bir hazırlık yaptık. Buraya mikrodalga bir fırın koyabiliriz. İşte normal bir ankastre fırın koyabiliriz veya özel kombine fırınlar var. Hem mikrodalga özelliği olan hem normal grill özelliği olan fırınlar var. Bunların hepsi buraya uygulanabiliyor.
Ya da fırın koymak istemiyorsanız, tezgah üstü minicik bir şey koyacağım diyorsanız eğer orayı dolap olarak kullanabilirsiniz.
Aynen içerisine rafları ekleyerek dolap olarak kullanabilirsin istedik.
Raf. Hı hı. Lavabo benim dikkatimi çekti.
Evet.
Çok güzel, çok şık. Odayla da çok güzel bir uyum, ambiyans oluşturmuş gerçekten. Bu da önemli değil mi? Aslında açık alan bir mutfak oluyor.
Hı hı.
Küçük evlerde ayrı bir mutfak olması mümkün değil. Çünkü evin Ne kadar fazla duvar uygularsanız o kadar sıkıcı ve boğucu olur.
Aynen.
Bu açık alan mutfakları da ne kadar odayla uyumlu yaparsanız o kadar göze hoş görünür. Bundan dolayı lavabo seçiminiz o kadar hoşuma gitti ki gerçekten. Özellikle siyah kullanmış olmanız çok hoşuma gitti.
Sağ olun.
<laughs>
Şimdi bu tarafı da istiyorsanız inceleyelim. Burada bir küçük boy bir buzdolabımız var. Yani küçük boy dediğime bakmayın. Büro tipi bir buzdolabı değil. Gayet iki kapaklı, derin dondurucusu olan bir buzdolabı. Bunu istenirse şu kapaklar sökülerek ankastre olarak şu boyda bir buzdolabıyla da kullanabiliyorsunuz. Gayet ciddi bir buzdolabı alanı verilmiş oluyor.
Battal boy buzdolabı da sığabiliyor küçük evimize.
Evet, evet.
Küçük ev ama battal boy buzdolabı. <laughs>
Ya biz mesela bunun kullanımı açısından şunu öngördük. Evdeki kullanabildiğiniz bütün ekipmanlara aynı ev boyuyla burada da kullanabilsin insanlar istedik.
Opsiyonlu.
Evet.
Hemen merdiven altındaki o meşhur bölüme değinecek olursak <laughs> tabii ki her tiny house'da olduğu gibi burada da çekmece ve açılır kapanır kapaklı dolaplarla değerlendirmişler o bölümü.
Şimdi atlamadan bir şey daha eklemek istiyorum ben. Bu merdiven altında biz bir de çamaşır makinesi için de bir yer düşündük.
Aa, bakın.
Bu ürünü 365 gün kullanmak isteyen insanın mutlaka çamaşır makinesi ihtiyacı olacak.
Olmazsa olmaz.
Şu bölümde de
Bulaşık makinesi olmazsa olur ama çamaşır makinesi olmazsa olmaz değil mi hanımlar?
kesinlikle şöyle yapılabilir. Çamaşır makinesi az önce söylediniz, olmazsa olmaz dediniz. Çamaşır makinesini buraya koyup bulaşık makinesinden vazgeçebilirsiniz. Ama ikisini de kullanacağım derseniz ikisinin de yeri hazır.
Böylelikle burayı gardırop olarak da kullanabiliriz aslında.
Kesinlikle evet.
Benim merdivenlerde bir şey dikkatimi çekti. Yerden tasarruf sağlamak için son iki merdiveni aynı hacme konumlandırmışsınız.
Evet.
Son merdiven için ekstra bir alan kullanmamışsınız.
Kesinlikle, kesinlikle. Burada zaten tiny house'larda önemli olan metrekare değil, hacmi doğru kullanmak.
Evet.
Buradaki her santimetre küp diyelim artık ona. Metreküp için birazcık büyük bir kelime olacak bunun için.
Evet. <laughs>
Her santimetre küpü insanların rahat hareket edebileceği veya rahat bir depolama alanı elde edebileceği şekilde planlamaya çalıştık.
Çok kullanışlı olmuş gerçekten. Merdivene doğru geldiğime göre loft katı keşfetmeye geçelim mi?
Geçelim.
Hadi bakalım.
Ben de geleyim mi? Sığar mıyız sizce?
Bence sığarız. Gelin deneyelim. Loft kat çok ferah.
Evet.
Hemen bunun sırrını verelim mi?
<laughs> Verelim. Şimdi altyapıda oluşturduğumuz özel şase tasarımı nedeniyle yapı yere çok yakın olduğundan toplam sınırdaki o 4 metremizi bu hacimle kullanabiliyoruz.
Evet. Yani o ortalama arkadaşlar şöyle ben ölçtüm. 2 karış kadar bir yükseklik kazanmışsınız.
Evet. Kesinlikle.
Bu arada gökyüzü penceresi uygulamadığınızı görüyorum. <laughs> Ama hiç onun eksikliğini de hissetmiyorum. Loft kat gerçekten çok ferah olmuş. Çok da kullanışlı. Tam bir oda kıvamında. İki tarafta pencere mevcut.
Evet.
İki taraftaki pencerenin haricinde başka bir pencere yok. Ama videonun öncesinde de size bir öneride bulunmuştum. Hemen video esnasında da söyleyeyim bunu. Yataktan kalktığımızda karşımda bir duvar görüyorum. Bu duvara ufak da olsa bir pencere uygulasaydınız çok daha hoş olurdu gibi geldi bana.
Sizin tavsiyeniz üzerine isteyen müşterilerimize ekleyelim biz de opsiyon olarak.
Tamamdır. Siz isteyin, Aytunç Bey yapsın.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Şimdi Özlem Hanım, orada yatak halinde düşünelim. Kullanıcının eşi var, kitap okumak istiyor.
Aydınlatma işte tepedeki ledleri kapattı. İstediği gibi oradan ışığın şiddetini eşini rahatsız etmeden açıp orada kitabını okuyabilsin diye her iki tarafa da dimerli bir aydınlatma ekledik.
Evet. Bakalım bozulacak mı? Deniyorum şu anda.
Bence bozabileceğinizi düşünmüyorum.
<laughs> Bozulmuyor, yok.
Pencerelerimize ve perdelerimize de değinelim. Plisel perde uyguladık. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı bunlar kullanılabiliyor. Koyu renk seçtik. Burada hani gündüz uyunmak isterse rahat bir ortam oluşsun diye. Ayrıca burada kullandığımız pencerede belki sizden de yardım alabilirim. Şöyle bir sistem var. Isı yalıtımlı alüminyum doğrama olduğundan bahsetmiştik. Bu pencere şu pozisyonda açılabiliyor.
Aa, çok güzel. Efsane güzel. Çok beğendim. <laughs> Temizlenebilmesi adına çok güzel olmuş.
Evet, çok da kolay temizleniyor.
Oo, harika hanımlar. <laughs> Böyle fışt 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 fışt. Çok rahat. Ben ilk defa gördüm Loftcat'ta bu tarz bir uygulamayı. Çok hoşuma gitti gerçekten.
Bu doğrama için çok gezdim. <laughs>
Öyle mi? Ve banyodayız. Kaybolan bir kapı görüyorum burada. Kaybolan kapı olduğunu da ben bilmiyordum açıkçası. Aytunç Bey'den öğrendim şimdi.
Evet.
Sürgü kapıdan ne farkı var kaybolan kapının?
Şimdi sürgü kapılar, aslında bu da bir sürgü kapı. Sürgü kapılarda iki yöntem var.
Evet.
Bunda bir tane ray koyup üste kapıyı ona asıp kayar şekilde tek dizayn edebilirsiniz. Ama bu sefer kapının hareket etmesi için bir boşluk yaratmanız lazım burada. Onunla ya mutfak tezgahından ya da duşakabinden çalmamız gerekecek.
Aa, evet.
Bunu yapmamak için duvarın içerisine giren bir kapı modeli seçtik. Bu da gene bizim İzmir'de üretici bir abimiz var. Ondan aldığımız bir ürün.
Hı hı.
Uluslararası standartla bir ürün. El sıkışmaması için yavaş kapanma ve yavaş açılma versiyonu var. Şöyle.
6 metre uzunluğunda 21 metrekarelik minicik bir ev ama banyosu oldukça geniş tutulmuş.
Evet.
Diğer yerlerden biraz feragat etmişsiniz banyoyu büyük tutmak adına muhtemelen.
Evet.
Banyonun iç duvarları benim dikkatimi çekti. Değişik bir malzeme kullanmışsınız.
Evet, burada akrilik seçtik.
Daha önce görmedim.
Akrilik malzemenin özelliği su geçirmiyor kesinlikle. Kimyasal dayanımı çok yüksek. Karavan sektöründe de kullanılan bir malzeme. Biz burada farklı akrilik yüzey ve dokularla, renklerle biraz da böyle evimizdeki konforu yakalamayı, aynı zamanda oradaki hafifliği de karavanın diğer yerlerine taşıyarak kullanmayı istedik.
Hafif olma özelliği de var.
Kesinlikle. Az önce kapıda söylediğiniz gibi biz içerideki mobilya grubunda ve diğer kaplamalarda gramaj olarak bütün malzemeleri gram gram hesaplayıp bunu şasemize yansıtmaya çalıştık. Mümkün olan en kuvvetli şaseyi yapabilmemiz için içerideki her şeyin hafif olması lazım.
Hı hı. Son olarak Bora Bey'le de sizi tanıştırmak istiyorum arkadaşlar. Bir tiny house satın almak istiyorum ama nereye koyacağım bilmiyorum. Bunun için arsa mı satın almam gerekiyor diyenler için güzel bir çözümü var kendisinin.
Şimdi tabii ki yok. Herkesin arsa alma zorunluluğu söz konusu olamayacağına göre bizim müşterilerimizin fazla yerleri oluyor. Mesela 7 dönüm bir arazinin bir kısmında kendi tiny'ini kullanıyor ama Kalan kısmını da değerlendirmek istediğini söylediğinde biz diyoruz ki oraya komşularınız olabilir ve onlardan gelir elde edebilirsiniz dediğimizde altyapı hazırlanması şartıyla bu sinerjik durum, bu doğa yaşam orada başlayabiliyor. Bunun gibi fuar süresinde de bize gelen teklifler çok oldu. Sapanca'da var şimdi mesela bir tane 15 dönüm bir arazi var. Fuardan sonra Sapanca'daki yeri ziyaret edip şartlarına bakıp altyapı konusunda fikir verip oraya da yönlendireceğimiz İstanbul civarında orada konaklamak isteyen, uzun süreli konaklamak isteyen o alanda, yani alan derken işte 400-500 metrekare gibi ayrılmış bölümlerde kendi alanında tini'ni kullanmak isteyen müşterilerimiz olacak.
Sapanca'nın haricinde ama şu anda hali hazırda çözüm noktasına ulaşmış bir projeniz var.
Evet, Urla var.
Urla'da.
Urla'da var. Urla Demircilik Koyu'na 10 kilometre mesafede Ova Kahve bölgesinde 7 dönüm bir arazi zeytin bahçesi var. Arazi sahipleri 25 yıldır orada yaşıyorlar. Bizim arkadaşlarımız karı koca, iş insanı ikisi de. Ve o arazinin o kalan kısmını hiç kullanmıyorlar. Ama ağaçlara zarar gelmesin.
Tabii.
Burada bizim de keyifli komşularımız olsun niyetiyle ortaya çıktı bu fikir. Hatta kapsamda o bölgedeki diğer arazilerin de hangilerinin müsait olduklarını bildikleri için oralarda da devamını planlıyorlar şu anda. Ortaya güzel şeyler çıkacak diye düşünüyorum zaman içerisinde. Yani herkesin mutlu olacağı. Bu kapsamında oluşan enteresan bir örnek daha vermek istiyorum izleyicilere. Bir üniversite kazanmış öğrencimizin dedesi geldi. Urla bölgesinde kiralık ev arıyorlar. Rakamlar malum çok yüksek aylık. Orada böyle bir sistemi duyunca çok ilgilendiler ve muhtemelen bizim müşterimiz olacaklar. Çünkü bizim araziyi tiny için kiralamaya niyetlendiğimiz arazi okula çok yakın. Yani kasabanın hemen kenarında, Demirci Koyu'na yakın ve bir öğrencinin yaşaması için işte böyle bir <laughs> tiny house kalacak.
Tiny House'da kalacak. Harika. <laughs>
Yani bu şey ben kendi öğrenciyken <laughs> kaldığım yerleri düşünüyorum.
Çok şanslı.
Böyle bir lüks yoktu yani.
Evet.
O anlamda onun adına ben de heyecanlandım açıkçası.
Çok güzel.
Evet.
Bora Bey ve Aytunç Bey'e videoma konuk oldukları için ve projelerini bizimle paylaştıkları için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Bora Bey. Siz de bu minik şirin evleri yerinde ziyaret etmek isterseniz diye açıklama kısmına hem Instagram linklerini hem telefon numaralarını bırakıyorum arkadaşlar. Teeny Weeny'nin showroom'u İzmir Çiğli'de.
Çiğli bölgesi. Evet.
Çiğli bölgesinde gidip birebir ziyaret edebilirsiniz. Yakından görebilirsiniz, deneyimleyebilirsiniz. Kendileriyle konuşabilirsiniz. Bütün aklınızdaki eğer bu videoda değinmediğimiz başka sorular varsa direkt kendilerine birebir sorabilirsiniz. Değil mi?
Evet.
Videomuzun artık sonuna geldik. Bir sonraki Tiny House videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.